İlk ateş Renault'da yandı, işçiler boşta yapılan sözleşme kabul edilene kadar geri adım yok dedi.
Ee, içerideki arkadaşlarım son derece kararlı. Bunlar ölmek var, dönmek yok diyorlar. Yani biz istediklerimizi alıncaya kadar devam edecek.
İçeride ve dışarıda mücadele eden işçiler sürekli firma yetkilileriyle görüşme halinde. İşçiler önceki gün istedikleri zammı aldı ancak protokol imzalanmayınca işçiler masadan kalktı.
Boştaki zammı verdi. İlk başta boştaki zammı verdi. Hatta daha da üstünü verdi diyebiliyoruz. Yani arkadaşlarımın söylediği. Boştaki zammın da üstünde bir ücret artırması. Ama iş kağıda dökülmeye, imzalar atılmaya kaldıktan sonra son anda vazgeçilmiş.
Emekçiler olumlu yanıt beklerken bir yandan da mücadeleyi sürdürüyor. Renault önünde ayrı bir disiplin var. Girişte güvenlik şeridi var. İşçiler kartını gösterip alana giriyor. Aileler getirdikleri yiyecekleri kapıda güvenliğe veriyor ya da izinle girebiliyor.
Ya biz al, istediğimizi alana kadar burada dimdik ayaktayız ya. Fabrikalar artık işverenler de işçinin sesinin çıktığına inanması lazım. Bundan sonra kendi kafalarına göre at koşturamayacaklar gibi geliyor bana yani.
dört binden fazla işçi kararları ortak alıyor. Anlaşmalar megafonla diğer işçilere duyuruluyor. Yemek yardımı kesildi ancak işçiler kendi paralarıyla gıda alıyor. Birlikteliğin sergilendiği direnişte işçiler mücadeleye devam ediyor.
Biz dimdik ayaktayız yani, yıkılmadık ayaktayız. Herkes de burada bütün arkadaşlarımla beraber.